Merhabalar, Podgorica'ya gidiyorum. Bugün Podgorica'ya gidecektik. Sabah uyandık, plan yaptık. Bizim yoldaşlar otobüste gitmeyi tercih ettiler. Ben dedim otostopla gideceğim. Kahvaltı yaptık, sonra yola çıktım. Ben gittim, onlar hala oradaydı en son da gelecekler. Otobüs durağına yürüyecekler falan filan işte. Ben de oto, otostopa sonra Hüseyin abi, Derya abla durdu. Selam veriyorlar.
Merhabalar, selamlar.
Onlar da Podgorica'ya oy kullanmaya gidiyorlarmış. Burada oy kullanmalar açıldı yurt dışında, onun için şu an gidiyorlar. Görevini yerine getirmeye gidiyorlar. Ben de öyle bir düşünce olmadığı için. Ben gezmek için otostopta durdular, aldılar. Şu an Podgorica'ya doğru gidiyoruz. Etraf yine güzel. Burayı gördüğünde bura ilk şeymiş herhalde. Başkent buraymış. Karadağ'ın ilk başkenti bu sol tarafındayız. Sonra Podgorica olmuş.
Doğru. Çetinye ilk eski başkent. Doğru.
Evet, öyle bir şey. Okan abi diye bir Okan abiye de selam olsun. O söylemişti.
Doğru, eski başkent Çetinye.
Şimdilik Podgorica'ya gidiyoruz. Evet. Oy kullanmaya gittik. Oylarını kullandılar. Ben de oturdum kapıda, bir su aldım. Su aldım desem beleş hani. Konsolosluğun önünde beleş vardı. Beni uzak bir yere bıraktılar. Şehir merkezine yürü şu an, ne bileyim, şu an geldim. Burada kalabalık yok. Yastalarmış. Eğlence mekanları falan, müzik değil. Sırbistan'da olay olmuş galiba. on dört yaşındaki çocuk girmiş, on tane çocuğu öldürmüş, taramış okulu. Bir gün yirmi bir yaşındaki çocuk gitmiş okulu taramış. Ne bileyim, Karadağ'da yasta, burada da yas var. Geldim buraya, gezdim, kimse yok. Ne bileyim, bizimkiler nerede? Aa, yeni şapka aldım bak. Terlik de aldım. Benim ayakkabıları biliyorsunuz zaten. İkisine toplam on euro verdim. Güzel. Buradaki dostlarımı aradım. Yok kimse. Yoruldum, dedim ki arayan değil aranan olayım diye geldim buraya oturdum. Şu an burada oturuyorum. Bizimkiler geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Şu an kafeye gideceğim. Kafeye giderim belki. Ah. Bir çay içerim ya, ya da bir kahve. Onları da ararım. Ondan sonra buluşuruz. Bakalım neler olacak. Neyse şimdilik görüşürüz. Ben parkta oturuyorum. Ayaklarımı dinlendireyim biraz. Evet. Şehir merkezine gitmiştim. Kafeye gittim. Kahve içtim bir tane. Telefonumu biraz şarj ettim. Bizimkiler ise gelmişler. Köprüye tezgah açmışlar. Sonra konuştuk falan, şarjları yokmuş. Gittim yanlarına. beş euro satış yapmışlar. Şimdi ise trene bindik.
Bar şehrine gidiyoruz yeniden. Bu sefer son kez Karadağ'ın şehrine gidiyorum. Kafamdaki plan o. Bundan sonra yeni bir ülke istiyorum artık. Kişi başı iki nokta üç euro verdik. Yani iki buçuk euro desen elli lira gibi bir şey yani. üç kişiyiz. altıda geldik bar şeye, tren istasyonuna. yedi buçukta arabaya, trene bindik. Saat sekiz gibi, sekiz buçukta da ineriz. Hadi indiğimizde görüşürüz. Evet, bugün de güneşi barda kapatıyoruz. Dün geldik işte çadırları kur, market bulamadım. Neyse açı yaptık da sıkıntı yok yani. Ne bileyim dün öyle halsizdim zaten, çok yorgundum ya. Podgorica'ya otostop çek, otostopla buraya gel falan filan. Otostopla değil, trenle geldim de. Bugün tezgah açtık. Böyle uzundu da. Ne bileyim. Ben kaldım sadece ya. Paraya çok ihtiyacım olduğu için değil ha. Sadece kalmak istedim. Güzel bir satış yaptım bugün. Çok iyi gidiyor. iki üç gün daha buradayım. Ondan sonra yeni ülkeme geçeceğim. Bakalım. Durumlar bunlardan ibaret. Güneşin güzelliğini göstereyim. Çok iyi ya. İşte durumlar böyle. Şimdilik görüşürüz. Tezgah kaldırdım. Yemek yemeye geldim. İçecek işte. Peynir, ıspanaklı börek. Peynirli börek. Börekler bir buçuk euro. Şurada devrek var. Bunlar da bizde böyle simit gibi şeylere devrek diyorlar. Şurada elli centlik. Bunlar elli sent. Burada on beş sente yemek var, görüyorsunuz. Bu kıymalı börek. Çikolatalı kruvasan.
Merhaba.
Her gün yediğim şey.
Kolay gelsin. Pizzanın iki tane mi var?
Kek. Pizza var görüyorsunuz. Bir buçuk euro.
Çıkacak var mı pizza? Pardon he.
Yok yok, her sıkıntı yok.
Pardon.
Peynirli şeyler var. <laughs>
He? Ben üç kişiyim.
Türkçe biliyor, Türkçe biliyor kardeşimiz.
Ben yemiyorum.
Evet.
He. O yüzden bizim yer yani.
Peynirli.
Ne istiyorsun sen?
Burada da böyle kek var.
Yok, sıkıntı yok.
Demiyorum ben video çekiyorum abi, YouTube'a video çekiyorum.
Eyvallah, eyvallah kardeş, eyvallah.
<laughs> Elmalı herhalde bu da.
İki, iki tane pizza versene dışarıya.
Ne istiyorsun sen?
Her gün kahvaltı yapıyoruz işte burada.
Bir tane de e, sirli mi?
Ya her gün börek yiyoruz ya, her gün börek.
Aynen, her gün börek yiyorum. Türkçe bilen abiler geldi.
Nereden geliyorsun sen?
Ne?
Nereden geliyorsun sen?
Evet arkadaşlar. Aynı bağlandım. Sabah kahvaltıyı göstermedim falan, olaylar yaşadım. Şey yani. Dün ama kötüydü ya, bileklik satışı çok zordu. Dün yirmi euro kazandık, bugün on euro kazandık. Anlamadım ki. Gerçi sıkıntı yok, ne çıkacağı belli olmuyor da zaten. Şimdi de geldim kafeye oturdum.
Cappuccino içtim. Su içiyorum. Biraz da oturuyorum, belli olmuyor. Dün de buradaydım. Herkes gitti, en son ben kaldım. Ben kalkmasam kafe kapanmayacaktı. Saat on buçuğa kadar buradaydım. Şu an saat kaç? ona on var. Telefonumun şarjını dolduruyorum. Power'ı dolduruyorum. Kamerayı şarjı takmadım, gördünüz mü? Neyse, yarın gelince de kamerayı takarım sabah. Sabah kahvaltısını hiç göstermedim size ya. Gerçekten çok güzel bir menü geliyor. Omlet geliyor. Yanında peynir, domates geliyor. Ekmek getiriyorlar bazen. üç buçuk euro tutuyor yani, çok ucuz. Mesela iki tane çikolatalı, Nutellalı ekmek geliyor. Onlar mesela iki buçuk euro. Size bir kahvaltıyı göstermedim. Fiyat listesini göstereyim ama. Buradan anlayamazsınız ama. Şuradaki kahvaltılıklar. Şunda domuz eti var. Bunu yemiyorum. üç yirmi. Ben bir bunu yedim. Bir sürü şey yazıyor görüyorsunuz. üç buçuk euro. Bir de şunu yedim galiba. Farklı şeyler deniyorum. Fiyatlar gayet, buranın en ucuz yeri neredeyse burada. Mesela akşam yemeği yersiniz on euroya, on iki euroya. Yani uygun bunlar, öyle bakmayın. Ama mesela et menüsü yedi buçuk euro, yedi buçuk euro. Hamburger üç buçuk euro. Mesela başka bak, tuna yazıyor. Tuna kesin balık. Aa bak, cevabiye bak. beş tane cevabi köftesi üç euro. Görüyorsunuz beş euroya burger var. Hesabı ödedim. Bir cappuccino içtim bir buçuk euro. En ucuz yer de bura, onun için buradayım. Mesela burada neyi göstereyim? Baklava var bak, baklava yazıyor. İki tane baklava iki euro. Tanesi bir euro sanki. Tiramisu var üç yirmi. Ice cream dondurma var üç buçuk. İçecek menüsüne geçiyorum. Şuna bakın. Coca-Cola iki euro. Zero iki euro. Sprite var iki euroya galiba. Evet. Red Bull var üç buçuk. Bazı yerlerde daha pahalı. Burada kahveler var. Çay bir otuz. Süt seksen sent. Sıcak çikolata iki buçuk euro. Ben şu Domestic Black Coffee içtim. Siyah kahve hiç güzel değil, bir euro. Onu da dün içtim. Cappuccino bir buçuk. Espresso bir euro falan. Burada limonata var iki euroya. Burada viskiler, rakılar. Tuborg mesela iki kırk. Buradan Tuborg'u biliyorum. İçmiyorum ama benim biliyorsunuz alkol, sigara yok bende. Viskiler falan var. Margarita yazıyor beş euro. Ne olduğunu bilmiyorum ama öylesine okuyorum. Kim başka ne varmış?
Şarap. Aa, İtalyan. İçecekleri var otuz euro. Hırvat var. Slovenya var. Avustral, Avusturya var. Fransa içeceği var mesela. William Fevre otuz sekiz euro. Sırbistan'ın şeyleri ucuz. Montenegro'nun kendi şeyleri üç buçuk euro falan. Değişik bir şey. Gelmişken dedim fiyat listesini de göstereyim. En sevdiğim özelliklerini biliyorsunuz. Karadağ, Balkanlarda su getiriyorlar her şeyin yanında. Çözemedim. Arkamda da maç var. Kafe böyle güzel. Adı neydi ki? Mornar. Mornar Restoran. Gerçekten gayet güzel bir restoran. Yemek yedim akşam yemeği. Burak Bey çadıra gitti. Ben ise geldim kahve içiyorum. Neyse. Sabah uyandığımda bu sefer ilk çekimimi sabah uyandım mı yapacağım. Yoksa gidiyor. Neyse hadi görüşürüz. Hadi bugün iyi geceler diyelim. Hadi bay. Yine kafede açtım kamerayı herhalde. Dün de kafede kapamıştım. Tezgah kurduk. Yağmur başladı. Kafeye geldik işte. Kafede bugün çay içesim geldi. Dün gördünüz zaten cappuccino içtim. Çay istedim, gelene bakın. Çaydanlık, bardağı da altında. Bal var. Gerçekten çok güzel. Bu da cappuccino. Adam kahve geliyor, bir saniye sonra kahveyi bitiriyor.
Ben çünkü bir baristayım.
Duydunuz, mesleğini söyledi. Neyse kahvemizi içelim. Bazı kararlar aldım kendi kendime. Onları da açıklayacağım. Mesela neyse açıklayacağım şimdi değil. Dün Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Real Madrid maçına baktım. Bugün de şey maçı var. Aa, bizim garson yine burada. Beni sevmiyor ya. Ben de onu sevmiyorum gerçi de. Neyse boş verin. Bugün de Inter Milan maçına bakacağız. Hadi görüşürüz. Günaydın. Yağmurlu bir güne başladık. Yağmurlu günler zaten gelecekti. Bekliyorduk. Bu önümüzdeki üç gün yüzde yüz yağmurlu. Dün akşamdan başladı yağmur. Şu ana kadar devam ediyordu. Ben de çadırdayım şu an. Saat ikiye geliyor. Bizimkiler sabah kahvaltıya gittiydi. Benim kahvaltım var. Ben artık yanımda taşıyorum kahvaltımı falan filan derken. Onlar gitti, daha gelmediler. Tezgahı açmamışlardır herhalde. Şeye gitmişlerdir. Bir yerde oturuyorlardır. Dayıya bak. Spor yapıyor bak bak. İşte öyle böyle. Ben de çadırda uyuyorum. Telefonla oynuyordum. Baktım bir ses geliyor. Baktım çingeneler geziyor. <laughs> Burak Bey'in çadırını açtı. Tam ben çıktım. Çingeneyle göz göze geldik. Kovdum onları. Böyle işte. Uf. Karadağ'da son günlerimi geçiriyorum. Bunu enerjik söyleyeceğim. Yarın Kosova'ya yolculuk düşünüyorum. Otobüs bileti var on beş euro. Kosova'ya gitmeyi. Kosova zaten ucuz ülke. Bir hostelde kalıyorum beş euroya da. Yağmurlu günlerde bileklik satılıp orada kalabilir miyim? Orasını bilmiyorum. Bakacağız.
Şu anlık aha yağmur yeniden başladı. Yağmur durmayacak. Kosova ile ilgili planlar yapıyorum. Kosova, oradan sonra bir başka ülke, sonra tekrar Kosova, sonra Türkiye yapmayı planlıyorum. Oradan da Asya'ya doğru gitmeyi. Şimdilik planlamaya devam ediyorum. Çadırın içindeyim. Çadırlarımız yan yana. Kosova'ya gideceğim ama tek gideceğim. Artık tek seyahat edeceğim. Burak Bey, Koray Bey'den ayrıldım. Artık tek başıma bu dünyayı gezeceğim. Hedef belli. Bütün dünyayı gezmek. Neyse şimdilik ben biraz dinlenelim. Sonra yine görüşürüz. Geldim. Yine kafeye oturuyorum. Bugün o kadar şey yaşadım ki. Aa, hırsız olayını anlattım zaten size. Sonra ben çadırdan çıktım, kahvaltı yaptım. Sahile gezdim, deniz, kumsal derken en sonunda Mornar'ın maçına gittim. Tribünde maçı izliyorum. Antrenman sandım, sonra maçmış meğersem. Mornar dört tane yedi. En sonunda kalktım, sinirlenip gittim. Bu takımdan bir şey olmaz. İlk maçını izlemiştim. iki üç tane attıydı. Şu an dört tane yedi. Yine çay içiyorum. Çayı size gösterdim mi hatırlamıyorum. Gösterdim galiba. Oo, beni burada dövecekler. İşte geldim, yine kafedeyim. Bizimkiler ortalıkta yok. Artık olsa da bir şey değişmiyor yani. Oturuyorum yani. Neyse görüşürüz ya. Şarjımı doldurup gideceğim zaten.
Evet Hasan. Seni bugün, aa, yarın uğurluyoruz. Bir daha seni görmek istemiyorum. Sakın karşıma çıkma.
Hasan, iyi yolculuklar kankacığım. Kendine çok iyi bak. Bu kadar. Ha bir de beş euroyu bir ara atarım kanka. Hadi görüşürüz.
Daha demin boşa konuşmuşum ya. Daha demin aynı videoyu çekmeye çalıştım. Meğersem kamerayı açmamışım. Neyse bir daha tekrarlıyorum. Ben gidiyorum. Şu an iki gün önce gidiyordum. Kosova otobüs bileti almaya gittim. on beş euro sanıyordum. Meğersem bilet on altı nokta altmışmış. Bir buçuk euro yok diye iki gündür buradayım. Neyse kazandık ya. Bugün yağmur. Sabah güneşliydi. Bileklik sattık işte, kazandık. Şimdi de gidiyorum. İki aydır Karadağ'dayım. İki ay olmuştur toplasanız. Üç kere bu ülkeye girdim ben toplam. Artık veda etmenin vakti geldi. Kosova'ya gideceğim. Orada başka bir rotam var.
Onu da kafamdaki rotayı halledebilirsem çok iyi olacak. Biliyor musunuz? Bilmiyorum ki. Şimdi otobüse yetişmem lazım. dörtte giden otobüs gece ikide gidiyormuş Kosova'ya. beşte giden de on bir buçukta. Nasıl bir şey anlamadım. sekiz on saat. Neyse. Artık şu otobüsü kaçırmamam lazım. Artık gitmem lazım. Ben gidiyorum, yağmur başladı. Ayağımda terlik var. Ne bileyim nereden geliyor bu özgüven. Neyse. Güzel güzel. Yağmurlu bir günde Karadağ'a veda etmek. Karadağ'a ilk geldiğimde de yağmur yağıyordu galiba. Hatırlamıyorum. iki ay önce gidemiyorum. Neyse, şimdilik otobüse yetişmem lazım. Otobüsü gösteririm. Karadağ veda videosu mu olur artık, bunu da bir çaresine bakarız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, biletimizi aldık. beşi çeyrek geçe on altı euroya aldık. Bar'dan Priştina'ya. Bakalım saat kaçta oraya gideceğiz. Şeyde telefonda yazıyordu. ikide, üçte, gece ikide yazıyordu. Bakalım kaçta gideceğiz. Neyse, biletimizi aldık, onu kurtardık yani. Artık bekle bizi Kosova. Yeni maceralar istiyordum zaten. Sıkılmıştım buradan da. Olmuyordu son zamanlarda, satışta olmuyordu. İyi oldu ya, bu bana enerji getirecek. Dediğim gibi artık tek seyahat ediyorum. Onlar da Burak Bey ve Koray Bey ile yollarımı ayırdım. Öyle gerekiyor yani ya. Tek daha iyi olacağını düşünüyorum ya. Birlikte olunca neyse, boş verin onları, artık tekiz ya. Artık onları da görmek istemiyorum şahsen. Şahsen dediysem şey olarak yani. Bilmiyorum ya. Ama sıkıntı olmadığını söylesem mi? <laughs> Kararsızım. Neyse. Artık tek seyahat edeceğim. Yeni bir hikaye başlıyor. Gezginhaso dünyayı geziyor. Benimle birlikte misiniz bu konuda? Ama yorum izlemiyorsunuz ki, ben sizi anlamadım ki, nasıl bir şey anlamadım. Evet, bindik otobüsümüze. Şarjelleri varmış, şanslıyım. İnternet varmış, onun için de çok mutluyum. İki katlı otobüs böyle, ben geldim en öne oturdum. Aç gibi. İnşallah güzel güzel gideceğiz. Bakalım saat kaçta gideceğiz. İnternetin olması, şarjellerinin olması gerçekten beni çok mutlu etti. Neyse, kulaklığımı da şarjı taktım. Bekle beni Priştina, geliyorum. Bu videoyu burada noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.